Arkadaşlar Konya'dayız. Darülmülk Sergi Sarayı'nın önündeyiz. Burada Türkiye Selçuklu Sultanları'nın çok güzel bir sergisi var. Şimdi içeriye gidiyoruz. İçeride görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Türkiye Selçuklu Hanedanı sergisine geldik. Bakınız Konya Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin kısa bir süre önce arkadaşlar açmış olduğu bir sergi. Burada arkadaşlar bayağı ilginç şeyler göreceğiz. Selçuklu Sultanlarını göreceğiz.
Büyük Selçukluların devamı olan Türkiye Selçuklu Devleti'nin temeli bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile atılmıştır.
Hanedan üyelerini göreceğiz arkadaşlar. Bakınız burada Türkiye Selçuklu Hanedan sergisinin girişinde hemen bilimsel araştırmalar ve sonuçlarına göre hangi Selçuklu Sultanı ne kadar kaldı, adı, ömrü, soy ağacı sıralaması, hükümdarlık yılları.
Sultan Alparslan'ın komutanlarından Kutalmışoğlu Süleyman Şah, bin yetmiş iki yılında Konya'yı fethederek başkent yapmıştır. bin seksen yılında başkent İznik'e nakledilmiş ise Konya bin doksan yedi yılından itibaren ikinci kez ve bin üç yüz sekiz tarihine kadar Türkiye Selçuklularının başşehri olmuştur.
Bakınız en uzun kim kaldı, en kısa kim kaldı, kim ne yaptı hepsi yazıyor arkadaşlar.
Konya'da Alaaddin Tepesi'nin üstündeki Alaaddin Camii, Türkiye Selçuklu Devleti devrinde başşehrin Ulu Camisi olarak inşa ettirilmiştir.
Burada Türkiye Selçuklu Devleti'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi nerelere kadar yayıldığı, nerede imparatorluğun daha bakın sağlam olduğu, nerede savaşların olduğu.
Tepede Alaaddin Camii'nin kuzey avlusu içinde bulunan ikinci Kılıç Arslan Türbesi ise Türkiye Selçuklu Hanedanı'ndan sultanların defnedildiği bir devlet mezarlığı olarak bilinir.
Bakınız burada bütün yaşanan olaylar gözüküyor arkadaşlar. Bakınız burada İznik, Eskişehir, Kösedağ Savaşı, Yassı Çimen Savaşı hepsi var.
iki bin on yedi yılına kadar bu türbede sekiz Türkiye Selçuklu Sultanı'nın medfun olduğu kabul edilir.
Burası Türkiye Selçuklu Devleti sevgili dostlar.
İkinci Kılıç Arslan Türbesi Türkiye Selçuklu Devleti bin üç yüzlü yılların başında yıkıldıktan sonra da Osmanlı Devleti'nin altı asırlık hakimiyeti sonucunda hürmet ve hizmet görmüş bir ziyaretgâh.
Burada hanedan üyeleri dedik. Mesela biz e, yaklaşık kırk yıla yakın ikinci Kılıç Arslan'ın arkadaşlar Türkiye Selçuklu'da en fazla tahta kalan sultan olduğunu ve ilk parayı bastıran kişi olduğunu biliyoruz.
Ancak Cumhuriyet öncesi Birinci Dünya Savaşı ile katılımcı bu süreçte İkinci Kılıç Arslan Türbesi bir süre kendi kaderine terk edilmiştir.
İçeride birazdan göreceğiz. Bakınız Alaaddin Keykubat var, Gıyasettin Keyhüsrev dokuz yıl. Kim kimin e, eşi, kim kimin çocuğu, adı bilinmeyenler hepsi mevcut arkadaşlar.
Bu dönemde İkinci Kılıç Arslan Türbesi'nin hem fiziki yapısı hem de içindeki naaşlar nasıl kimden ünlüye bilinemeyen bir tabutlarda muhafaza bin yıl sonrası
Ayrıyeten Konya Valiliği'nin yine Türk Kültür Turizm Müdürlüğü tarafından yürütülen projesiyle arkadaşlar Selçuklu Konya Hanedan Türbesi'ndeki e, naaşların tanziminden bu projenin nasıl yapıldığına kadar hepsi anlatılıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyelim size, bu sultanların hepsi aslında şu anda Alaaddin Tepesi'nde bu naaşlar. iki bin on yediden bugüne kadar altı farklı aşamada farklı bilimsel alanlarda arkadaşlar onlarca uzmanın çalışmalarıyla altı yılda tamamlanan bir projeden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu projeyle e, valilik oluruyla bu naaşlar Alaaddin Türbesi'ndeki bu Selçuklu Sultanlarına ait naaşlara bakılıp e, onların e, bir takım naaş kalıntıları ile tasnifler yapılıyor. E, kimlik belirt- belirlemeleri yapılıyor arkadaşlar ileri tetkiklerle. Adli tıp sonuçları, D N A, erkeklerin boy bağlantısı, soy bağlantısı hepsi yapıldıktan sonra arkadaşlar burada üç D uygulamalı heykeltıraşlar, heykeltıraşlıklarla arkadaşlar işte kumaş tespiti, dokuma, kıyafet hepsi, kaşı, saçı, tahtı hepsi arkadaşlar birebir uygun şekilde dediğimiz gibi üç D uygulamalı heykeltıraşlıkla arkadaşlar burada bakın Selçuklu başkenti Konya Darülmülk diyor. İçeriye gireceğiz. Buradakilerin hepsi arkadaşlar yani buradaki üç D uygulamalı heykeltıraşlıkla Türkiye Selçuklularının hanedan sergisi açılıyor. Burada hanedan üyeleri var arkadaşlar. Önemli kişiler var. Hadi içeriye girelim. İçeride bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Bakınız arkadaşlar, burada bir hanedan üyesi var. Bu bir savaşçı arkadaşlar. Çok belli. Burada birinci Kılıç Arslan var. Türkiye Selçuklu Devleti'nin ikinci hükümdarı. İkinci hükümdarı sevgili dostlar. bin doksan iki bin yüz yedi tarihlerini söyleyebiliyoruz. Burada kafatası örnekleri var arkadaşlar. Bakın birebir bunlar D N A'lardan çıkartıp e, bakın Alaaddin Tepesi'ndeki naaşlardan e, olurla alınmış bazı izinlerle yapılmış bazı çalışmalarda arkadaşlar. Bu müze açıldı ve kuruldu. Heykellerin işte burada tamamen kafatası izleri var. Şehinşah Melik Şah arkadaşlar, Türkiye Selçuklu Devleti'nin üçüncü hükümdarı bin yüz on bin yüz on altı diyor. Hemen şöyle yakınlaştıralım. Yüzüne bakalım, yüzünün şekline bakalım. Bunlar birebir arkadaşlar. Aynı kişileri görüyor olabiliriz. Çünkü naaşlar açıldı ve kaşları, gözleri, sakalları, duruşları, dudakları hepsi arkadaşlar D N A örnekleriyle tek tek ince, incelenerek altı senelik bir çalışmanın sonucunda en yakın, en birebir arkadaşlar üç D tekniğiyle bu heykeller e, hazırlandı. Bakınız arkadaşlar, birinci Rukneddin Mesut. Şurada onun e, mektuplarını okuyan arkadaşlar, bakın yanındaki yardımcısı var. Arkadaşlar birinci Rukneddin Mesut Türkiye Selçuklu Devleti'nin dördüncü hükümdarı. Hemen hemen hepsi e, normal sıralamaya göre, yani bir, iki, üç, dört dedik, ilk padişahlar, en önemli, en güçlü olduğu zamanki padişahlar bunlar arkadaşlar. Daha doğrusu sultanlar diyelim. Padişahlık daha çok <laughs> Osmanlı'dan sonra oldu.
Rukneddin Süleyman Şah arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yedinci hükümdarı. Birincisi dedik Kılıç Arslan. İlk parayı bastıran, en çok kalan, kırk yıla yakın otuz yedi yıl arkadaşlar. Üçüncü Kılıç Arslan arkadaşlar. Bakınız burada bir çocuk var. Bakınız burada bir Rukneddin Mesud'un eşi olan bir hanımefendi var. Tam bir Selçuklu kadını. Kıyafetler, kafasındaki Selçuklu işlemeli, bakınız olduğu gibi orijinal. Şöyle gösterelim. Kafa tasları arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel bir sergi olmuş. Yolunuz düşer ise mutlaka geliniz arkadaşlar. Bunların kimliği belirsiz saltanat bireyleri olduğu yazıyor arkadaşlar. Birinci Rukneddin Mesud'un eşi dedik. Burada da kimliği belirsiz saltanat bireyleri kalıyor. Hemen karşıya geçelim arkadaşlar. Burada bütün Selçuklu sultanları var. İki katlı bir yer arkadaşlar. Ee, canlandırmalar harika. İçeriye geçelim ufak ufak. Şöyle sizlere göstermeye başlayalım arkadaşlar. Bakınız burada Gıyasettin Mesud. Burada arkadaşlar doğum tarihleri, ölüm tarihleri böyle kafa taslarıyla gösterilmiş arkadaşlar. Bakınız muhteşem. Bu sergi belediye tarafından yapıldı arkadaşlar. Bakınız üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev bal mumu şeklinde çok güzel bir sergi. Sergi çok yeni arkadaşlar. Türkiye Selçukluları Hanedan Sergisi arkadaşlar. Bakınız burada böyle kafa tasları var. Özellikle burayı sizlere göstermek için Konya'ya geldik arkadaşlar. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev vefatı bin iki yüz on bir. Türkiye Selçuklu Devleti altıncı hükümdarı arkadaşlar. Bakınız. Böyle çok güzel birebir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gözler, yüz harika tasvir edilmiş. Biz çok beğendik. Belediyeden arkadaşlar bir arkadaşımızı bulursak belki daha sonra burayla ilgili size anlatımlı başka bir video hazırlarız ama çok da gerek yok. Sadece padişahların aslında hayatını anlatabilirler ama çoğumuz da biliyoruz. Bu da Alaaddin Keykubat arkadaşlar. Bakınız. Alaaddin Keykubat. Şöyle göstereyim. Alaaddin Keykubat da arkadaşlar Selçuklu Devleti'nin bin iki yüz otuz yedi tarihinde doğan en önemli hükümdarlarından bir tanesi arkadaşlar. Şöyle uzaklaştıralım. Arkasında bakın taç kapılarının olduğu çok güzel e, cami tasvirleri var. Yine böyle kafa tasları var arkadaşlar. Ve ikinci Gıyasettin Keyhüsrev. Ee, Gıyasettin, ikinci Gıyasettin Keyhüsrev arkadaşlar Ter-, Türkiye Selçuklu Devleti'nin on birinci hükümdarı. Doğum tarihi bin iki yüz otuz yedi bin iki yüz kırk altı olarak tarihleniyor. Şöyle bakınız bal mumu. Şöyle gösterelim. Devam edelim arkadaşlar. Bakınız dördüncü Kılıç Arslan. Şöyle yakınlaştırayım. Çalışma harika olmuş. Gözler falan bakın gördüğünüz gibi birebir muhteşem. Müze oldukça güzel arkadaşlar. Burada arkadaşlar çocukları yer almakta. Şöyle yakından gösterelim dostlar. K. Feridun. K. Feridun. Arkadaşlar bu da bir kız çocuğu. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev'in kızı. Mavrozomes'in torunu. Bakınız arkadaşlar. Devam edelim. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev'in eşi arkadaşlar. Kıyafetlere bakar mısınız? Mavrozomes'in kızı. Bakın. Mavrozomes'in torunu, torunu, kızı. Kafasındakine bakalım yakından arkadaşlar. Nasıl? Çok güzel. Evet, çok güzel. Bakın arkadan arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Hanedan Sergisi. Nasıl? Bu sergi arkadaşlar bayağı bir zaman oldu. Açıldı. Çok da e, şey vardı bununla ilgili, böyle bir heyecan vardı. Herkes buraya koştur koştur geliyordu. Biz de hemen geldik. Hemen karşı salona geçelim.
Halı kapı ve benzeri malzemeler uzman kişilere özel olarak imal ettirildi.
Şu an ikinci katındayız arkadaşlar. Bakınız.
Türkiye Selçukluları Konya Hanedan Türbesi'ndeki naaşların tanzimi projesinin bütün aşamaları, bilimsel sonuçları, sergi için yapılan uygulamalı heykeltıraşlık ve sergileme çalışmalarının bilgileri ile yetkili kurulların görüşlerini içeren ayrıntılı raporlar devlet arşivleri için hazır edildi.
Özel çalışmayla yapılmış arkadaşlar.
Yaklaşık bin yıllık bir tarihin yeniden yüz, el, ayak ve beden kazanarak önümüze çıktığı bu süreçte Mehmet Akif'in tüylenen mağribi akşamları sarsam yanına yine bir şey yapabildim diyemem hatıraları sebebiyle kahraman ecdadımızı hürmet, şükran ve rahmetle anarız.
Birebir arkadaşlar, görüyor musunuz? Türkiye Selçukluları Konya Hanedan Türbesi'ndeki naaşların tanzimi projesinin sonucu olan bu sergi iki bin on yediden bugüne kadar altı farklı aşamada farklı bilimsel alanlardan onlarca uzmanın altı yılda tamamladığı benzersiz bir çalışma. Bütün dünyanın Konya denildiğinde bildiği yapılardan biri olan Alaaddin Tepesi'nde on bin yıla yaklaşan bir tarihi barındırdığını ve Selçuklu Hanedanı'nın burada olduğunu biliyoruz. iki yüz elli yılı aşan tarihlerde on yedi sultan ile hükmetmiş, hükmetmiş bu Türk Hanedanı'nın arkadaşlar on iki sultanı ile birçok hanedan üyesi bu tepede meftundur. Vefatlarından yaklaşık bin yıl sonra sultanların bilimsel çalışmalarla yüz ve beden gerçekliklerine, gerçekliklerine uygun olarak yapılan heykellerden oluşan Türkiye Selçuklu Hanedan sergisi bakın bu aşamalardan geçmiş. Yeniden yüzlendirme, D N A, ana-, anatomik özellikler, kafa tasları, yüzleri hepsi oluşturulmuş. Saç, sakal, kaş, bıyık ekimi hepsi yapılmış arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Bakınız ne yazıyor? Türkiye Selçuklu Sikkeleri Sergisi. İkinci katta gezmeye devam ediyoruz dostlar. Türkiye Selçuklu Sikkeleri Sergisi diyelim. Hemen buraya girelim arkadaşlar. Koleksiyona şöyle size gösterelim dostlar. Bakınız burada ikinci Gıyasettin Mesud var mesela. Onun buradaki dönemindeki sikke örnekleri var arkadaşlar. Şöyle bir tanesine yakınlaştırayım. Şöyle mesela ikinci Gıyasettin Mesud, Alaaddin Keykubat. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar burada e, tarihi anlatacak bir şey olmadığı için, yani tarihi derken şöyle Selçuklu Sultanlarını her yerde anlatabiliriz. Alaaddin Tepesi'ne gittiğimizde anlatabiliriz veya işte e, camilere gittiğimizde. Çünkü buradaki her yerdeki tarih buradaki sultanların zaten tarihini. Yani bunu burada değil de Alaaddin Tepesi'nde de işte Rükneddin Kılıçarslan'ı anlatabiliriz veya işte Keyhüsrev'i anlatabiliriz ya da işte Alaaddin Keykubat'ı anlatabiliriz. O yüzden biz sadece burada sergi alanlarını gösterip sergiyle ilgili burada ne hangi e, şeyler var, nasıl muhteviyatlar var onları gösteriyoruz aslında. Burada çok tarihe girmiyoruz. Tarihi zaten Konya içerisinde gezerken birçok yerde anlatacağız arkadaşlar. Burada tamamen şeye odaklandık. Buradaki unsurlara odaklandık. Bakınız arkadaşlar, Türkiye Selçuklu Devleti döneminde sikke darp edilen yerler.
Erzurum, Erzincan, Sivas, Kayseri, Aksaray, Konya, Eğirdir, Burdur. Bayağı var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Devam ediyoruz. Alaaddin Keyhüsrev diyor. Şöyle geçelim arkadaşlar. Alaaddin, bakınız ne yazıyor. Bir tane örnek okuyalım. Alaaddin Keykubat Tokat Meliki olduğu dönemde ön yüzünde panter mızraklayan süvari tasviri yer alan bakır sikkeler darbettirmiştir. Selçuklu meliklerin hükmettikleri bölgede sadece bakır sikke darbetmelerine izin verilmekteyken Alaaddin Keykubat'ın bakır sikkelerinin yanı sıra gümüş sikke de darbetmesi Selçuklu sikke tarihi açısından bir ilktir diyor. Güzel bir örnek, güzel bir anekdot arkadaşlar. Sergi alanı, nasıl sergi alanı güzel değil mi? İkinci katı da gezdik. Şimdi burayı görelim. Arkadaşlar burada klasik bir Selçuklu dönemindeki askerlerin, savaşçıların kıyafetleri tasvir edilmiş. Bakınız, Selçuklu kartalı var burada. Serpuşlar, kafalarındaki serpuşları, kılıçları, kemerleri, kıyafetleri arkadaşlar tamamen özgün. Bakınız burada kılıçları var. Gördüğünüz gibi böyle bir alandayız. Devam edelim. Burada da bayan kıyafetlerden bahsedebiliriz arkadaşlar. Klasik bir Selçuklu hanımefendisinin giydiği kıyafetler arkadaşlar. Bakın üzerindeki işlemeli kaftanlar muhteşem. Bu şekilde giyiniyorlardı arkadaşlar. Böyle püskülleri vardı arkadaşlar. Üzerlerindeki kıyafetlerin tamamen Selçuklu'nun motiflerine uygun motifler olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar son bölüme geliyoruz. Bir dijital bölümümüz var. Hemen girelim. Şuradan biraz bakıp videomuzu bitirelim. Burası dijital gösterim salonu.
Türklerden kurtarma sözlerinden etkilenen on binlerce Hristiyan Avrupa'dan Anadolu'ya yöneldi.
Burada şu an çocuklar gelmiş okulda.
Selçuklular ayaklarının tozuyla birinci Haçlı Seferi'ni göğüslemek zorunda kaldılar.
Geziyorlar arkadaşlar öğretmenleriyle birlikte. Bakın burada çocuklar izliyorlar.
Türkiye Selçuklularının Hakanı birinci.
Türkiye Selçuklularının burada anlatıldığı güzel üç boyutlu bir sinevizyon dijital gösterim var arkadaşlar.
Kılıç Arslan, geçtikleri yerleri çetin bir sürüsü gibi talan eden Haçlı filosunun birliğiyle Anadolu'daki en sağlam kalesi Konya'yı ikinci kez başkent yaptı.
Güzel olmuş. Peki çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir müzeyle bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burayı ben kendi gezim içerisinde gezerken hoşuma gitti ve burayla ilgili bir size böyle kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sizleri YouTube kanalımıza bekleriz efendim. Abonelik isteriz, beğeni isteriz. Hoşça kalın.
<laughs>